Evimiz galiba arkadaşlar. İçeriye girdik. Arkadaşlar, en büyük evimizin arka bahçesi bu üç katlı villamız var ya. Şuna bakın. Artık çocuklar anne tamam ben gidiyorum görüşürüz deyip sokağa çıkacaklar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım çünkü sokak güncellemesi gelmiş. Şimdi burada neler olacak? Bu şekilde böyle masalar atıp limonata mı satabileceğiz? Allah'ım inşallah bütün her şey ücretsizdir. Herkes oynayabilir ve hemen güncelliyorum arkadaşlar. Güncelleme oluyor, güncelleme oluyor. Ay çok heyecanlıyım. Acaba neler var? Hadi bakalım. Şimdi açacağım. Açıl, açıl, açıl. Arkadaşlar şimdi bir sokağa tıklayalım bakalım. New denilen kısma sokağa tıkladık ve sokağa bir bakalım. Aa, yok artık. Arkadaşlar. Oy çok tatlı limonata satan. Ay dondurma arabası mı bu? İnanamıyorum. Merhaba, limonata verir misiniz? Ay tabii ki. E, limonatalarınız peki taze mi? E taze taze. Şuradaki ağaçtan topluyoruz arkadaşlar. Şu kızın kıyafetinin güzelliğine bakın. Sen de bir limona benziyorsun. O zaman sana bir tane limonata verelim. Tamam tamam dur vereceğiz. Ay, arkadaşlar bir tane heh, aldım. Ağaçtan bir tane. Ay ve limonumuz da düşüyor arkadaşlar. Sıkıyoruz. Bu şekilde. Ay, yola koymayalım, araba ezebilir. İç bakalım limonatanı. Afiyet olsun. Arkadaşlar ya balonlar bile. Ah, balonu patlatınca hediye verdi. Diğerlerine. Aha, iki tane hediye verdi. Ay bu çok güzel. Bu sokağa bayıldım. Hemen hediyemizi açalım. Ay çok güzel bir kıyafet. Hemen bunu kendi karakterime giydirmek istiyorum. Gel bakalım. Bu güzel. <laughs> Pantolonum burada kalsın. Evet çok cici, çok yakıştı. Ay. Evet annenle beraber. Ay dur araba. <laughs> Ne yapıyorsun? Limonata satabilirsin arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burada ne var? Bu da ne? Peçete mi, çöp kutusu mu? Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Dur. Yerden alıyoruz. Bağlıyoruz. Ay arkadaşlar. Bu kedilerin ve köpeklerin kakalarını koymak için poşet koymuşlar. Ben de eline verdim. Neyse burada bir amcamız oturuyor. Ay yeni sokağımıza hoş geldiniz küçük hanım. Hoş bulduk, banka oturuyor. Çok güzel. Devam edelim. Çok tatlış çöp kut- kutumuz var. Çöp atabiliyor muyuz peki? Atalım. Hadi. Ve çöpümüz çöp kovasına gitti. Basınca geri geliyor. Devam ediyoruz. Burada çiçeğimiz var. Ay bu kız da çok tatlı. Merhaba küçük. Tebeşir var yerlerde. <laughs> Yere istediğimiz şeyi çizebileceğiz arkadaşlar. Hayır havaya değil yere çizmeliyiz. Bak buradaki bıcırık çizmiş. Dur bakalım.
Tebeşir alıp hayır çizemiyorum. Ay neden çizilmedi ya? Ay sana kolay gelsin tatlım. Sokakta yürüyelim. Dur dondurma arabasına da bakacağım. Devam ediyoruz. Sokak lambamızı yaktık. Çiçeğe tıkladım. Her an yeni gizemler gelebilir. Ay merhaba fıstık. Burada da ilanlar var arkadaşlar. Kediniz köpeğiniz kayboldu her an gibi duyuru yapacaksanız. İşte buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve sokağımız burada bitiyor. Daha fazla gidemiyoruz. Buradaki limonları alamadık. Dur dur dondurmacı. Arkadaşlar devam edelim ve sokağın en başına doğru gidelim. Kolay gelsin tatlım. Sakın yabancılarla konuşma. Sokak lambasını yaktık. Devam ediyoruz. Yoldan yürüyebilir misin? Karşı kaldırımdan gidiyor, evet. Karşı kaldırımdan arabamız da geçti. Buradaki ışığı da yaktı. Acaba bütün ışıkları yakınca bize bir şey mi verecek? Durun. Burayı da yaktık. Ay şuradaki balonları da patlatalım. Patlamıyor ama burada ışıklar var. Burayı da yaktık. Sokağın başına doğru gidiyorum arkadaşlar. Ay burada su içebileceğiz. Burada tohumlarımız var. Ekiyoruz. E, su buraya nasıl gelecek peki? Suyu buraya şundan mı dökeceğiz? Hayır dökemedim. Şuradaki müziği kapatalım. Buraya suyu nasıl dökeceğim peki ya ben? Şimdi nereden getireceğim suyu? Kapatalım. Bunu alamadım arkadaşlar. Neyse suyu başka yerden alırız. Şuradaki sokak lambasını yakalım. Bankta oturalım. Buradaki itfaiyeler için. Şuradaki ışıkları da yakalım. E hadi hiçbir şey vermedin bize. Bütün ışıkları yakınca bir şey vermen lazım. Devam ediyorum arkadaşlar. Ay merhaba, karşıdan karşıya geçen bir teyze. Ay dur, şu dondurma arabasını yakalayamadım. Şöyle güvenle karşıya geçsin. Arkadaşlar bunun sonu nereye gidecek? Halen devam ediyor sokakta gezmeye. Burası ne böyle? Ha, otobüs durağı arkadaşlar. Burada otobüsümüzü bekliyoruz. Ve otobüs durağı son durak arkadaşlar. Daha fazla karakterimiz devam etmiyor. Dondurma arabasına bindirdim karakterimi. Karakterimi çaldı dondurma arabası. Buraya getir. Ya çabuk getir. Ya de buradan mı açmam lazım? Arabanın içerisinde kaldı. Nerede? Ay yürüyebiliyor bakın karakterimize. Oo, çok tatlı bir yürüyüş. Işıkları da yaktık. Dondurma arabası nerede? Karakterimi çaldı burada. Buraya bırakmış. Arkadaşlar ya buradaki bütün gizemleri tek tek çözmemiz lazım. Yolun karşısına geçeceğiz. Önce sağımıza, sonra solumuza, tekrar sağımıza bakıyoruz ve geçiyoruz. Arkadaşlar şu dondurma arabasını nasıl açıyoruz ya? Mutlaka onun bir gizemi vardır. Bunu bulmalıyız. O dondurma arabasını durdurup içindeki dondurmaları yemeliyiz.
Ay küçüğüm sen biliyor musun? Şurada da ışıklar var. Onları da yaktım. Bakın burada da ışık varmış. Onu görmemiştim. Arkadaşlar hepsini tek tek yaktık. Kaçırdığımız bir ışık var mı? Ya hadi bütün ışıkları boşuna koymuş olamazlar. Ağaçlara tıklıyorum. Çöpe tıklıyorum. Amcacığım şu dondurma arabasından dondurmaları nasıl alıyoruz bize söyler misin? Balonları tekrardan patlattık. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hemen evimize gidiyoruz ve evimizin bahçesindeki bu sulama aparatını alıyoruz. Ve tekrardan sokağa dönüyoruz. Bakalım onları sulayınca buradaki sokak var ya arkadaşlar. Sokağa tıkladığımızda hemen buraya gelmiş oluyoruz. Onu size iyice ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şimdi suluyoruz suluyoruz, hadi bakalım. Ay maviş maviş çiçekler açtı. Çok güzel. Keşke rengarenk sulasaydım. Bütün tomurcukları hadi büyüt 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 büyüt. Hepsi açınca acaba bize hediye verecek mi? E, hepsini büyüttük. Hani nerede? E, çiçek de ektik. Yok hayır, hiçbir şey vermedi bize arkadaşlar. Ay şey merhaba merhaba. Tatlım ya biz bu dondurma kamyonuna nasıl bineceğiz? Bir türlü binemedim. Arkadaşlar eve her girip çıktığımızda bu ışıklar tekrar tekrar sönüyor. Buradaki eve tıklayınca içeriye giriyor muyum? Hayır. Dondurma kamyonunun... Arkadaşlar burada bir salıncak gibi bir şey var. Dur kız. Teyzeciğim koşma. Bebeği şuradaki salıncağa koyamadık. Kapıya tıklıyorum. Nereye aldı bizi? Aa, buradaki eve geliyoruz arkadaşlar. Oradaki küçük kapıya tıklayınca buradaki eve geldik. Tekrar sokağımıza tıkladım. Burası o e, küçük evin bahçesi. Burası büyük evindi galiba. Evet, az önce açmıştık. Büyük eve girmiştik buradan da. Peki limonata, limonata satan kızı oraya götürelim. Hadi gel içeriye, gidebilir misin? Evet arkadaşlar, evimize geldi. Burası oranın kapısı. Buradan tekrar çıktığımızda ve sokağa geliyoruz. Bu çok güzel bir haber. Artık harika evcilikler yapabileceğiz ya arkadaşlar. Buna çok sevindim. Devam edelim. Pekala. Devam ediyoruz. Bu limonata satan kızı çok sevdim. Bu evin bahçesi hangi ev? Bir dakika. Şuradan içeriye girilmiyor.
Bahçeye tıkladım. Yine yok. Burası da en yeni evimiz galiba arkadaşlar. İçeriye girdik. Hadi açıl. Arkadaşlar, en büyük evimizin arka bahçesi bu üç katlı villamız var ya. Şuna bakın. İnanamıyorum arkadaşlar. Burası çok güzel olmuş. Çok beğendim. Çıldıracağım ya. Ay çılgınım. Kalbim küt küt atıyor. Bakın evimize geldik. Artık çocuklar anne tamam ben gidiyorum görüşürüz deyip sokağa çıkacaklar. Ay arkadaşlar çok güzel. Buna çok sevindim. Başka hangi evimize girebiliyoruz? A V M'ye falan da gidebiliyor muyuz? Ay çabuk çabuk çabuk. Ama burada yol bitti. İşte bu kadar. Arkadaşlar inanılmaz beğendim ben bu sokağı. Gerçekten de harikaymış. Çok müthiş. Ay çıldıracağım ya bunlarla bir an önce oynamak istiyorum ama gizemlerini çözmedik. Burada başka hangi paket varmış? Yeni bir paket gelmiş olması lazım. Arkadaşlar burada yeni bir paketimiz var. Onu da diğer videoda açacağım. Gerçekten de harika bir sokak. Ben bu sokağa bayıldım arkadaşlar. Umarım yapmış olduğum bu sokak açılış videosunu sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bu sokakta oynamaya dayanamıyorum ve şimdi başlayacağım. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.